Arkadaşlar TYT coğrafya ile alakalı Türkiye'nin yer şekilleri ile ilgili soru çözümüne başlıyoruz. Birinci sorumuz. Ülkemizin aşağıdaki özelliklerinden hangisi jeolojik yapısı ile ilgili değildir? Şimdi soru kökünde arkadaşlar jeolojik dediği için yerin altı ile alakalı, topraklarla, kayaçlarla alakalı durumu söylemiş bize. Birincisi ekvatorun kuzeyinde yer alması, sıcak su kaynakları bakımından zengin olması, birinci derece deprem bölgesi içerisinde yer alan arazilerin olması, doğusunda volkanizma olayı sonucunda oluşan dağların olması, kuzeyinde ve güneyinde doğu batı yönünde uzanan kıvrımlı yapıdaki tabakaların olması. Şimdi arkadaşlar jeolojik dediği için sıcak su kaynakları fay hatlarının yaygın olduğu, depreme bağlı oluşan alanlarda oluşur. Deprem de yerin altında jeoyla, bakın jeo yer ki manasına gelmekte, yerin altını ifade eder. Bu değil arkadaşlar. Birinci derece deprem bölgesi zaten B şıkkında da söyledik, yerin altını ifade ediyor. Cevabımız bu da değil. Volkanizma arkadaşlar yine yer altında oluşan bir olay olduğu için arkadaşlar jeoloji ile alakalıdır. Kuzeyinde ve güneyinde doğu batı yönünde uzanan kıvrımlı yapıdaki tabakaların bulunması. Yine tabakalarda yerle alakalı olduğu için arkadaşlar jeoloji ilgilendirir. Ama ekvatorun kuzeyinde yer alması arkadaşlar bu coğrafi konumla alakalı bir durumdur. Jeoloji olmaz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olur. İkinci sorumuza baktığımız zaman ülkemizin aşağıdaki özelliklerinden hangisi günümüze yakın jeolojik zamanda yükselmeye uğradığını göstermektedir diyor. <clears throat> Kuzey ve güney kıyılarında dağların kıyı çizgisine paralel olarak uzanması, bu tabakalarla ve levhalarla alakalı bir durum. Çarşamba ve Bafra delta ovalarının oluşması arkadaşlar, delta ovası dış kuvvet sonucu oluşur. Jeoloji ile bir alakası yoktur. Birbirinden farklı iklim özelliklerinin görülmesi coğrafi konumla alakalıdır arkadaşlar. Yüksekte kalan düzlüklerin fazla olması arkadaşlar bu beklesin. Pamukkale travertenlerinin oluşması arkadaşlar. Yine bu da dış kuvvetlerle alakalı bir durum. Fakat yüksekte kalan düzlüklerin oluşması arkadaşlar jeolojik zamanda yükselmeye uğradığını gösterir arkadaşlar. Şu şekilde burası zamanında aşınmış bir kara kütlesi iken Türkiye'nin bulunduğu yer sonrasında arkadaşlar bir epirojenik hareket meydana geliyor. Bu düzlükler arkadaşlar yükselmeye uğruyor ve şu şekilde yüksekte kalan düzlükler oluşması sağlanıyor. Bu da jeolojik zamanda yükselmeye uğradığını gösterir arkadaşlar.
Diğer bir sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi üzerinde ülkemizin bu özelliğin etkisi olduğu söylenemez diyor arkadaşlar. Sorularda soru köklerini lütfen iyi okuyalım. Ülkemiz yüzey şekilleri bakımından engebeli bir ülkedir demiş. Şimdi aynı enlem üzerinde kısa mesafede sıcaklık değerlerinin değişmesi arkadaşlar. Aynı enlem üzerinde sıcaklık mesafesi, sıcaklıklar değişiyorsa A ile B noktası diyelim. A noktası 10 santigrat derece, B noktası 5 santigrat derece. Arasında sadece 50 kilometre bir mesafe var ise bu engebeli yükseltinin arttığını gösterir arkadaşlar. Aynı enlem üzerinde bitki türlerinin kısa mesafe içerisinde farklılık göstermesi. Şu şekilde arkadaşlar, eğer ülkemiz yüksek olmasaydı bitki çeşitliliği bu kadar fazla olmazdı. Engebeli olduğundan yükseltisi fazla olduğu için yükseltinin az olduğu alanlarda geniş yapraklı ya da kışın yaprağını döken ormanlar bulunur. Onun bir üstünde iğne yapraklı, onun bir üstünde çayırlar dediğimiz bitki türleri bulunur arkadaşlar. Cevabımız bu da değil. Kuzeyinden esen rüzgarların güneyinden esen rüzgarlara göre soğuk olması arkadaşlar. Bu coğrafi konumla alakalı bir durumdur. Yani engebelilikle ilgili herhangi bir durum değil arkadaşlar. Diğer bir sorumuz, kıyılarımızın genel özellikleriyle ilgili olarak yukarıda verilen ifadelerden hangileri söylenebilir? Ege kıyıları Karadeniz kıyılarına göre daha fazla girinti çıkıntılıdır. Bu doğru arkadaşlar, dağların uzanışından dolayı. İzmir limanının hinterlantı Sinop limanına göre daha geniştir. Doğru arkadaşlar. Doğu Karadeniz kıyılarında Ege kıyılarına göre delta ovalarının oluşması kolaydır. Bu yanlış cevap arkadaşlar. Doğu Karadeniz kıyılarında dağlar denize paralel uzandığı için kıyının hemen gerisinde dağların başlaması delta alanlarının oluşmasını engellemektedir. Cevabımız burada arkadaşlar Denizli olacak. 1 ve 2 arkadaşlar. Diğer bir sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar, yukarıda verilen yer şekillerinin hangileri akarsular tarafından taşınan alüvyonların birikmesiyle oluşmuştur diyor arkadaşlar. Şimdi şıklarımıza baktığımızda Çatalca Kocaeli Platosu, Çarşamba Ovası, Pamukkale Travertenleri. Arkadaşlar akarsular tarafından taşınan malzemeler yani alüvyonlar bize delta ovalarının oluşumunu sağlar. Ülkemizde de baktığımızda Çarşamba Ovası arkadaşlar delta ovası olarak geçmektedir. Çatalca ve Kocaeli Platosu arkadaşlar kara içerisinde bulunur ve akarsuların aşındırması sonucu yüksekte kalan düzlüklere denir. Pamukkale travertenleri ise arkadaşlar sular içerisinde çözülmüş halde bulunan kireç taşının suların buharlaşması sonucu çökelerek tabakalar oluşturmasına denir. Cevabımız burada arkadaşlar Bursa olacak.
Diğer bir sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar aşağıda verilen yer şekillerinden hangisinin oluşmasında dalga biriktirme faaliyetinin etkili olduğu söylenebilir demiş arkadaşlar. Az önce Pamukkale travertenlerini söyledik. Sular içerisinde kirecin su buharlaşması sonucu çökelmesiyle oluşur arkadaşlar. Bu değil. Sakarya Ovası arkadaşlar ova dediği için tektonik çöküntü alanıdır. Bu da değil. Taşeli platosu akarsu aşındırması sonucu yüksekte kalan düzlüklerdi. Bakın burada da bir aşındırma faaliyeti var. Bu da değil. Ihlara Vadisi. Vadi zaten arkadaşlar akarsu aşındırması sonucu oluşur. Fakat Kapıdağ Yarımadası arkadaşlar bir dalga biriktirme faaliyettir ve biz buna tombolo diyoruz arkadaşlar. Bunun yanında bir de Sinop Yarımadası da yine dalga biriktirmesi sonucu oluşan tombolodur arkadaşlar. Diğer bir sorumuz arkadaşlar aşağıda verilen yer şekli ve oluşumunda etkili olan kuvvet eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Delta ovaları arkadaşlar akarsu biriktirmesi, bu doğru arkadaşlar. Tombolo bir önceki soruda da söylemiştik, dalga biriktirmesi doğru arkadaşlar. Mantar kaya rüzgar aşındırması doğru arkadaşlar. Peri bacaları rüzgar biriktirmesi demiş arkadaşlar. Yanlış, akarsu aşındırması olacak. Sorularda şuna da dikkat etmeniz lazım. Peri bacaları çok gelir. Arkadaşlar peri bacaları volkanik arazilerde, yani kurak ve yarı kurak iklimde volkanik arazilerde yağmur suları sonucu oluşan sel ve sellenmelerle birlikte meydana gelen aşındırma şeklidir. Rüzgarlar arkadaşlar peri bacalarında ikinci etkendir. Dolaylı etkendir. Birinci etkenimiz akarsulardır. Akarsulardan kastımız da yağmur sonucu oluşan sel ve sellenme sularıdır arkadaşlar.